Çocuğum karşı cinsiyetin oyuncaklarıyla oynarsa psikolojisi açısından bir sıkıntı olur mu? Genelde de erkek çocuklar için soruluyor. Açıkça da sorulmuyor da ben anlıyorum. Yani aslında şunu kastediyor. Sonra telif melif uğraşmayayım. Ben ismini çok kullanmak istemiyorum. Böyle bebekler var ya. Oğlum o tarz bebeklerle oynayarak büyürse ileride gay olur mu? Bir psikolog ve bir erkek çocuk annesi olarak ben ne yapıyorum? Hani kendim üzerinden konuyu nasıl ele alıyorum? Size de fikir olsun diye anlatayım. Oğlumun biyolojik cinsiyetiyle ilgili rollerini benimseyerek büyümesini önemsiyorum. Bunun onun ruh sağlığı için de daha uygun olacağını düşündüğümden şöyle ilk bakışta bir erkek çocuğu gibi görünmesini önemli bulurum. Kıyafetleriyle, saçıyla ilgili de bunlara dikkat etmeye çalışırım. Kendisine yetebilen, sorumluluklarını bilen, güzel ahlaklı ve becerikli biri olabilmesini desteklemek isterim. Bu nedenle hem günlük hayattaki bu işlere de onu katarım, hem de bu tarz oyunları oynamasına teşvik ederim. Yemek pişirebilmesi, evi süpürebilmesi, çamaşırlarını katlayabilmesi, restorançılık, evcilik gibi bunun oyunlarını da oynamasına alan açmaya çalışırım. Oyunlarında istediği role girebilir, istediği oyuncakla oynayabilir. Çocuğun iç dünyası oyundadır. İç dünyasını çalıştığı, o duygusal meselelerini işlemlediği alandır oyun. Oyuncakta oyun kurmasına yardımcı olur. Bu yüzden oyunu kısıtlamam ve bu oyuncakla oynayamazsın demem. Ama nasıl oyunlar kuruyor, oyuncakları nasıl kullanıyor onu anlayabilmek için bunu da izlerim. Bebek meselesi de şöyle. Var oğlumun hayvanları, böyle peluş minik oyuncakları, Lego bebekleri, böyle Allah'ım o Lego bebekler oğlumun elinden ne çileler çektiler. Sağ olsun anneannesi de çok güzel örer. Amigurumi bebekleri var. Roller verebileceği oyuncak figürler evde var. Ama işte hani o tarzı böyle çok kızsal bebekler var ya. O bebeklerden yok. Almadım. Almam. Oyuncakçıdayız diyelim. Oğlumun gezerken bu tarz bebeklere baktığını, incelediğini görürsem bir şey demem. Almak isterse, aa bu bebekleri genelde kızlar severler. Kızlar bu tarz bebeklerle oynamayı tercih ederler gibi bir altyazı geçerim. İlla isterse, yani hakikaten o anlık bir tutturma gibi değil, oğlum bu oyuncağı satın almayı istiyorsa alırım. Demek ki o bebek üzerinden işlemlemek istediği bir şeyler oldu. Kurmak istediği oyunlar oldu diye düşünürüm. Biraz da merak ederim. Niye böyle bir şey istedi diye alırım. Bebeklerle nasıl oynuyor ona bakarım. Hemen de öyle endişelenmem. Çünkü bu böyle siyah beyaz bir konu değil. Bebeği yasaklarsam artık o da kız olmaya özenmez gibi bir şey de değil. Gayliği de önleriz <laughs> gibi bir şey de değil. Bebek aldım diye gay de olmaz. Bunu biliyorum. Biraz daha karmaşık bir konu çünkü. Bebeklerle nasıl oyunlar kuruyor bu da önemli. İlla kendisini kız gibi görüyor anlamına gelmez. Sonuçta hayatında bir sürü kadın figür de var. Annesi var, öğretmeni var, kız arkadaşları var, kuzeni var, belki ne bileyim ablası var. Annesiyle veya ne bileyim öğretmeniyle olan ilişkisini bu bebekle oyunlarına taşıyabilir. Mesela öğretmeni karşısında çok güçsüz hissediyorsa biraz güçlü hissedebilmek için oyunlarında bebeği hapse atabilir, ona cezalar verebilir. Biraz oyunlarında bari biraz güçlü olur filan. Eğer oğlum sürekli kız oyunları oynuyorsa, okuldan öğretmene de dönüş yapıyorsa, serbest oyun zamanlarında hiç erkeklerle oynamıyor, sürekli kızlarla bebek oynuyor, ruj sürmek istiyor. Ne bileyim işte anladınız yani, kız gibi davranıyor. Buna özeniyor ve hani öyle bir günlük de değil bu.
Durum genel olarak hep böyle. Yani o zaman bu konuya eğilirim. Oyuncakları yasaklamam. Neden böyle oyunlara, neden bu tarzda oyuncaklara hep ihtiyaç duyuyor, bunu anlamaya çalışırım. Parantez açayım. Anaokulunda çalıştığım dönemde 4 yaş grubunda aynı böyle bir erkek öğrencimiz olmuştu. Ailesi de öğretmeni de durum 3-4 aydır bu şekilde olunca endişelenmeye başladılar. Baktık, beraber değerlendirdik. Şimdi okulda öğretmeni kadın, yardımcı öğretmen kadın, aşçı kadın, müdürü kadın, psikolog kadın. Annesi kuafördü. Okul çıkışı kuaföre gidiyor. Kuaförde oje sürülüyor. Manikür, saç yapımı, kirpik yapımı görüyor. Kuaförde hep ablalar, kızlar çalışıyor. Müşteriler hep kadın. Evde iki tane ablası var. Babası da bayağı yoğun, eve geç geliyor. Bakınca doğru düzgün bir erkek figür yok etrafında. Oraları ele aldık birlikte. Dedesiyle babasıyla camiye gitmişler. Kahvede oralet içmiş. İşte bir gün yine böyle erkeklerle dağa mantar toplamaya gitmişler. Erkek erkeğe yapılan etkinliklere onu da götürmeye başladılar. Biz okuldaki durumu biraz ele aldık. Çatışma becerileri, öfkesini ifade etme becerileri yönünden biraz yetersizlikleri vardı. Oğlanlar da böyle biraz vurdulu kırdılı oynuyorlardı. Onlara uyum sağlayamadığı için kızları tercih ediyordu. Çünkü kızlar daha az çatışıyorlar. Sakin sakin evcilik kuruyorlar. Onların yanında daha çok kabul gördüğü için daha çok onlarla oynama eğiliminde oluyordu. Biz de biraz hani bu konuya baktık. Biraz duygularını ifadeyle ilgili desteklemeye çalıştık. Lego gibi, böyle puzzle yap boz gibi daha cinsiyetsiz oyuncaklarla böyle oğlanlarla da oynamaya başladı. Plan yani öyle hakikaten bir değişim oldu yani, yoluna girdi gibi. O dikkat çekici derecedeki feminen eğilimleri hakikaten değişmişti. Parantezi kapadım. İşte neden benim oğlum o kız bebeklerine ihtiyaç duyuyor? Onu anlamaya çalışırım. Parantezdeki örnek gibi bu özdeşimle ilgili konular mı var? Oraları düzenlemeye çalışırım. Biz anne babası olarak kadın erkek modeller olarak nasılız? Yani oğlumuzla ilişkimiz nasıl? Kadın olmak ve erkek olmakla ilgili neler gösteriyoruz, neler anlatıyoruz? Eşimle ilişkimiz nasıl? Oraya bakarım. Erkek olmakla ilgili oğlumun duyguları, algıları, gözlemleri neler oluyor? Bunları anlamaya çalışırım. Ben oğlum üzerinden anlattım ama aynı şeyler kız çocuk için de geçerli. Kızım neden erkek gibi olmak istiyor? Aynı maddeleri kız çocuk için de uyarlayabilirsiniz. Ha, bu arada kızıma da o bebeklerden almak istemezdim de o başka video konusu.